Şimdi arkadaşlar, e, deminki yaptığım e, konuşma için özür diliyorum. Ama bunu gerekli gördüm. Bundan da fedakarlık vermem. Fakat şu var, dünya barış, barış yani beyaz bayrak dediğimiz Atatürk'ümüzün de çizdiği yolda beyaz bayrak için mücadele edeceğiz. Yani beyaz bayrak hep dünyada barış anlamına gelir. İkinci Dünya Savaşı'nı hatırlayalım. Bakın neler geldi dünyanın başına. Ne kadar insan öldü. Peki Üçüncü Dünya Savaşı, Dördüncü Dünya Savaşı olursa ne olacak? Dünyanın kıyameti gelir. Böyle bir şeye müsaade etmememiz lazım. Savaş başlıklarının tek tek yok edilmesi lazım. Savaş aygıtlarının tek tek yok edilmesi lazım. Sadece kişisel silahlar verilmesi lazım. Bunlar da belli güvenlik görevlilerine verilmesi lazım. Ben bu konuda ısrarcıyım. Bu konuda taviz vermem. Çünkü insanları öldürerek bir şey kazanamazsınız. Bu doğru bir şey değil. Fazla nüfus çoğalarak da bir şey kazanamazsınız. Yani nüfusun da hayırlısı lazım. Yani dünyayı, dünyayı durdurabilir yani. Nüfusun fazlalığı dünyayı durdurabilir. Felaketlere yol açar. Bu felaketlerden bir tanesi de e, ağaç kıyımı, hayvan kıyımı, hayvan öldürülmesi. Bunlar, bunlar kaynaklanır. Balıkların neslinin yok edilmesi gibi şeylerle karşılaşırız. Yani aşırı üremeyeceksiniz. Yani ben oldum delisi olmayacaksınız. Ürettirmeyeceksiniz de. Ürettirmeyeceksiniz de. Buna yasak getireceksiniz. Ben bu yasağı koyuyorum ben Buhari Başkanı olarak. Siz de koymanız lazım. Amerikan halkından da özür diliyorum ama gerçek yani. Anlattıklarım gerçek. Tehditler kaç defa oldu arkadaşlar? Amerikan halkı bakın size uyarıyorum. Sizin bunu ülkeniz yapmış kaç defa. Sizin yönetimleriniz yapmış. Bu yönetimleri uzak tutacaksınız. Nereden geliyor? Nereden yapıyorlar bunlar? Şeytan adamları mı bunlar? Nerede, kimin adamları? İnsan adamı olmadıkları belli. Ya Türkiye kaç defa tehdit aldı. Türklerin kafasına çuval geçirildi. Türkler haksız mıydı? Değildi. Sadece güçsüz oldukları için yenildiler. Ama biz o zamanki e, Türkiye değiliz ki artık. Siz bizden savaş başlıklarını alıyorsunuz. Savaş başlıklarının gerisine yenisi var. Hem de ummadığınız ülkelerde yenileri var. Ne yapacaksınız? Savaşa girdiğiniz zaman iki tarafta birbirini kıyacak. Ortada bir kıyamet oluşacak. Türkiye dünyanın kıyameti. Dünya sekiz nokta birlerle dokuz nokta birlerle sallanacak. İnsanların çoğu ölecek. Gazlar altında, zehirler altında, hidrojen altında ölecek. Bu, bu senaryoyu mu istiyorsunuz yani? Sizin istediğiniz senaryo bu mu hanımefendi? Yani siz, siz manyaklaşmışsınız.
Yani tehdide karşı tehdit olduğu zaman olay daha da büyür. Küfüre karşı küfür olduğu zaman iki tarafta birbirini dayaklar. Ölüme kadar yol, yol açar bu. Sakın böyle şeylere girmeyin. Barışı koruyun, barışı. Barışı koruyacak mesajlar atın. Böyle gerizekalılara prim vermeyin arkadaşlar. Barışı ben tehdit ediyorsam beni de kaldırın ortada. Ama ben barıştan yanayım. Her zaman elimi barışa uzatıyorum. İnsanlık için uğraşıyorum. İnsanlık için. Bütün insanlık için. İnsanların eline kelepçe takılması için değil. Öldürülmesi için değil. İnsanlık adına uğraşıyorum. Bütün bir insanlık adına. Sevgimi veriyorum insanlara, saygımı veriyorum, aşkımı veriyorum. Parsel parsel alsınlar. Ama nefretimi vermek iyi bir şey değil. Nefreti verirseniz karşınızdaki de size nefret verir. Yani ne anlayacaksınız ki bunda? Ne anlayacaksınız? Karşınızdakine nefret veren çözümler verdiğiniz zaman bu çözüm değil ki yani. İşin içinden çıkamazsınız. Karşınızdaki size bağırdığı zaman, ayıpını aldığı zaman siz de bağıracaksınız. Ortalık kıyamete binecek. Yani böyle şeyler yapmayın yani. Her zaman yapıcı olun. Yapıcılıktan taraf olun. Her zaman eksi olun. Bırakın artı olmayı. Her zaman eksi olun ki çekin kurtulsun yani. Yapıcı insanlar var çevremde. Çok hoşuma gidiyor insanlar. Yani her şeyi alttan alıyorlar. Her şeyi şey yapıyorlar. Zamanı gelince bir çift kelime konuşuyorlar. Güzel şeyler bunlar. Ama şimdi ortalığı yıkacak hareketler, ortalığı yıkacak senaryolar. Atatürk'ün resmini affedersin hayalarına sürmek. Bu nasıl anlayış ya? Bunların bir cezası olması lazım. Yani bir ülkeyi kurtaran, ülkeyi kurtaran bir lider bu. Ciddi cezalar olması lazım dünyada. Yani liderleri böyle aşağılamanın bir yöntemi yok yani. Onlar da o ülkenin lideri, o, o ülkenin saygı duyacak insanlardır arkadaşlar ya. Yani ben şimdi saygı duyarım ama ülkemizin kaynaklarını yok ederseniz size saygı duymam yani. Amerikalılar olsun, Japonlar olsun, Almanlar olsun, hangi ülke olursa olsun saygı duymam. Ülkemizin kaynaklarını yok edemezsiniz. Ya bunlar bizim ekmeğimiz, o fabrikalar bizim ekmeğimiz. Biz nerede çalışacağız, nerede öğreteceğiz, nerede yiyeceğiz? Yani bu doğru değil ki. Sizden de alınsa sizden de doğru değil. Onu da doğru görmem yani. Üzülürüm ben yani. Yani sizden çalınsa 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 nereye kadar diyeceksiniz, ondan sonra diyeceksiniz ki dur bakayım ben de seni vurayım. Öyle olmadı böyle tehdit olur. Ben de savaşta vurayım diyeceksiniz. Biz de aynısını yapıyoruz işte. Şimdi bizim yaptığımız bu. Bizden çalmaya çalıştığınız zaman bunun karşılığı var.
Tehdite karşı tehdit, şantaja karşı şantaj. Geri adım atmayız, bakın söyleyeyim, uyarayım. Yani iyi şeyler yapın ki, mantıklı şeyler yapın, okeyleyelim. Türkiye'yi parsel parsel bölüşmenize müsaade etmeyiz. Bak açık söyleyeyim. Amerika dikkat et kendine. Uyarıyorum bak İsrail dikkat et kendine. Bak kaç defa uyardım sizi. Yani size füze atsak ne olacak? Dünyanın yarısı yok olacak. Ne olacak peki o zaman? E peki sizin eliniz armut mu veriyor? Siz de bize füze atacaksınız. Dünyanın bir yarısı daha yok olacak. Dünya ortadan kaybolup gidecek. Bu mu sizin çözümünüz? Savaştan çözüm olur mu ya? Savaştan çözüm olmaz arkadaşlar. Sağ olun. Allah'a emanet olun. Yani bu doğru değil.